Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça besleyici, bol vitaminli, çok güzel bir soğan çorbası tarifim var. Gelin bu enfes çorbamın yapımına geçelim. Tenceremize 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyduk. 3 tane rendelenmiş soğanımızı ilave edip kavuruyoruz. Soğanımız biraz kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı da tereyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir daha karıştıralım. Ardından 2 dolu yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Unun kokusu çıktı. Benim burada 5 su bardağı tavuk suyum var. Onu ilave ediyorum. Ve hızlıca karıştırıyorum. Topaklanmaması için. Şöyle karıştırarak pişireceğiz. Çorbam kaynamaya başladı. Ben sürekli böyle kaynayana kadar çırptım. Bakın hiç topak kalmadı. Bunlar da soğan. Şimdi bunları da blenderdan getireceğiz zaten. O zaman hiç topak da kalmayacak, soğan da kalmayacak içinde. Ama siz böyle yemeği tercih edebilirsiniz. Hani soğandan rahatsız olmam diyorsanız böyle de tüketebilirsiniz. Ama ben blenderdan geçireceğim şimdi. Şimdi blenderdan geçiriyoruz çorbamızı. Çorbamız 10 dakikadır kaynıyor. Güzelce kıvamını aldı. Şimdi bir tane yumurta sarımız var burada. Yarım çay bardağı kadar üzerine süt ilave ediyorum. Ve bir çırpıcıyla bunları güzelce çırpıyoruz. Yavaş yavaş çorbamızın üzerine karışımımızı döküyoruz. Şimdi şöyle bir taşım kadar kaynamasını bekleyelim. Çorbamız bir taşım kaynadı. Şimdi en son tuzumuzu atıyoruz. Bu çorbada tuzu en son atıyoruz arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum ben tekrar ve altını kapatıyoruz. Çorbamız servise hazır. Çorbamız dinlenirken üzerine ben çıtır krokan yapmak istiyorum. Çok daha lezzetli oluyor çorba çünkü. Burada benim 3-4 tane tost ekmeğim var. Onları küp küp doğradım. Şimdi üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyoruz.
Biraz karabiber koyalım. Çok az da pul biber. Şimdi bunları güzelce kavuracağız. Bu ekmeklerden fazla fazla yapıp bir saklama kabına koyarsanız buzdolabınızda en az bir hafta 10 gün tazeliğini koruyacaktır. Diğer başka bütün çorbalarınızın üzerine de kullanabilirsiniz bu ekmekleri. Aynı bu şekilde yapıp arkadaşlar fırın tepsisine de koyup fırında da kızartabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Ben bugün tavada yapmayı tercih ettim. Ekmeklerimiz güzel bir şekilde kıtır kıtır oldular. Altını kapatıyorum şimdi. Dinlenen çorbamızı servis kasemize alıyoruz. Çorbamızın üzerine birazcık rendelenmiş kaşar peyniri koyuyoruz. Yaptığımız krokanlarımızı da şöyle üzerine koyalım. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici bir çorba oldu arkadaşlar. Soğan çorbası nasıl olur diye düşünmeyin. Hani soğan soğan kokar mı diye. Gerçekten hiç öyle kokmuyor. Çok lezzetli bir çorba. Bu hastalık döneminde de kendinizi ve sevdiklerinize yapın ve bol bol tüketin diyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki değişik, güzel ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.